Merhaba örgü sever arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir örgü modeliyle sizlerle birlikteyiz. Anne yeleklerinde, gelin yeleklerinde, bebek yeleklerinde kullanabileceğimiz, şal yapabileceğimiz, yapımı kolay, güzel bir örgü modeli. Görmüş olduğunuz gibi küçük bir parça çalıştım. Lastik olarak bir ters bir yüz normal klasik lastik kullandım. Sizler yine istediğiniz herhangi bir lastik kullanabilirsiniz. İpim Alize Angora Gold 3 numara şiş kullandım. Örneğimizin katları ise 4 ve katlarından oluşmakta. Şu şekilde 4'er ilmek bir örneğimiz. Bunu isterseniz daha büyük de yapabilirsiniz, kalın yapabilirsiniz. Ben burada 4 tane ilmekten uyguladım. Daha farklı kalın da yapabilirsiniz. Şimdi sizler için şu şekilde 4 tane örneğin yapımı göstermek istiyorum. Daha önceden ben ilmeğimi şişime attım. Bir iki sıra bir ters yüz şeklinde ördüm. Şimdi örneğimizin yapıma geçelim. Burada 12 ilmek lastik ön lastiği kullandım. 12 ilmek bittikten sonra arada bir tane ters ilmek yaptıktan sonra örneğimize başladım. Burada da yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Lastik bitmiş gibi bir tane ters ilmek yaparak örneğimizin yapımına geçiyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. Tekrar ilmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru kesiyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru kesiyorum. 2 tane düz ilmek yaparak örneğimi tamamlıyorum. Burada 2 tane ters ilmek yapıyorum karıştırmamak için. Arka sıraya geliyorum. Hemen örneğimizin arkasında göstermek istiyorum. Örneğimizin arkası sırf ters haroşa örgü şeklinde örüyorum. İlk sıramızı gösterelim. Daha sonraki sıralarımızı göstermeden devam ederiz. Önde sonda iki tane ters ilmek bıraktığım için önde arkada da iki tane düz ilmek olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ters haroşa örgü olarak örüyorum. Önde attığım ilmekleri de ters ilmek örüyorum.
Evet, arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters ilmek yapıyorum. Burada atmış olduğum ilmeği ilk sırada düz ilmek olarak örüyorum. İlmek atıyorum. İpimin yönünü değiştirerek sola doğru kesiyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru kesiyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. 2 ilmeğimi düz ilmek olarak kesiyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. Buradaki sayıları arttırmak isterseniz hep kesim işlemi aynı olacak. İlmek atacağız. 2 ilmek keseceğiz. Burasını 2 değil 5 de yapabilirsiniz. 10 da yapabilirsiniz. Bu şekilde 2 ilmek de yapabilirsiniz. Onu siz kendi tercihinize göre yapabilirsiniz. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek 2 ilmek kesiyorum. 2 tane, 2 tane değil pardon, bir tane düz ilmek yapıyorum. Çünkü ilmeklerimiz kayıyor. 2 tane ters ilmek yaparak ön sıramı tamamlıyorum. Arka sırada sıra sonuna kadar haroşa örgü olarak örerek geliyorum. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters ilmeğimi yapıyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İpimin yönünü değiştirerek sola doğru kesiyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru kesiyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. 2 ilmeğimi kesiyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. 2 ilmeğimi kesiyorum. 2 tane ters ilmek yaparak ön sıramı tamamlıyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Yine arka sıramı haroşa olarak örmeye devam ediyorum. Evet, tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters ilmek örüyorum bir tane. 1, 2, 3. 3 tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İpimin yönünü değiştirerek düz ilmek olarak kesiyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. Düz ilmek olarak kesiyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum.
İlmek atıyorum. Düz ilmek olarak kesiyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. Şimdi burada ilmek atmıyorum. Görmüş olduğunuz gibi, çünkü kesecek yer kalmadı. Burada düz ilmeğim var. Bunu düz ilmek olarak örüyorum. 2 tane ters ilmek yaparak ön sıramı tamamlıyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Arka sırada da yine ters haroşa örgü olarak örmeye devam ediyorum. Arka sıramı tamamladım. Şimdi yine tekrar ön sıraya geliyorum. Şimdi burada ikinci veremize başlayacağız. Onun için de buradan takip edeceğiz. Şimdi gösteriyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters ilmek yapıyorum. Burada 4 tane düz ilmeğim olana kadar kesme yerinden sonra bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane düz ilmeğim olana kadar ilmeklerimi arttırarak geliyorum. Yine ilmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru kesiyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştiriyorum. Düz ilmek olarak kesiyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştiriyorum. Düz ilmek olarak kesiyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. 2 ilmeğimi düz ilmek olarak kesiyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. Ön sıramı tamamlıyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Arka sıramızı yine ters haroşa örgü olarak örmeye devam ediyorum. Tekrar ön sırama geliyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Ters ilmek olarak örüyorum. Bir tane düz ilmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştiriyorum. Sola doğru düz ilmek olarak kesiyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek düz ilmek olarak kesiyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek kesiyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. 2 ilmeğimi düz ilmek olarak kesiyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Kaydırdığım için burada şaşırmamak için İki tane ters ilmeğimizi devam ettirirken bu son sıraya geldiğimizde iki tane ilmeğin yanına en son iki tane ilmeğimizi kesiyoruz ve bırakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada bu şekilde yapmıştık. Son iki ilmeğimizi kestik. Daha sonraki sıralarda yine düz ilmek olarak devam ettik. İlmek zaten kaydırarak bizi götürüyor. Önde de 4 tane düz ilmeğimiz olduktan sonra yine bu başladığımız iki tane ters ilmekten sonra burada 4 ilmek olduktan sonra yine kesmeye başlıyoruz. İlmek atıp önce ilmek atıp sonra keserek devam ediyoruz. Bu örneğimizin sağ tarafı. Bu örneği bana bir takipçim gönderdi. Orada bu verevler hepsi aynı yöne doğru bakıyordu. İsterseniz siz de aynı şekilde aynı yöne doğru baktırabilirsiniz. Şimdi diğer parçayı da göstereceğim ya da tam tersini yaparak farklı bir örnekte elde etmiş olursunuz. Hemen onu da göstermek istiyorum. Şu şekilde. Şimdi burada sola doğru bakıyordu verevlerimiz. Şimdiki yapacağımızda sağa doğru yapacağız. Yani güzel, hoş bir görünüm olacak. Hemen onu da göstermek istiyorum. Yine ilmeklerimi hazırladım. İki tane ters ilmek yapıyorum yine başlarken. Bu defa iki tane ters ilmek, pardon, iki tane düz ilmek olarak başlıyoruz. İki tane ilmeğimi sağa doğru düz ilmek olarak kesiyorum. İlmek atıyorum. İki tane düz ilmek yapıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. İki tane düz ilmek yapıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek olarak kesiyorum. İlmek atıyorum. İki tane düz ilmek yapıyorum. İki ilmeğimi düz ilmek olarak kestim. İlmek attım. İki tane ters ilmek yapıyorum. Şimdi ön sıramı tamamladım. Arka sıramızda hemen yine ters haroşa örgü olarak örmeye devam ediyorum. Evet, arka sıramı tamamladım. Ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters ilmek yaptım. Bir tane düz ilmek yapıyorum burada. Çünkü kaydıracağım. İki ilmeğimi yine sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. İki tane düz ilmek yapıyorum.
2 ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. İlmek atıyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. 2 ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. İlmek atıyorum. 2 ilmeğimi düz ilmek olarak örüyorum. İlmeğimi sağa doğru kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. 2 tane ters ilmek yaparak ön sıramı tamamlıyorum. Yine arka sıraya geliyorum. Arka sıramızı ters ilmek olarak örmeye devam ediyorum. Evet, arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinciyi ters ilmek yapıyorum. 2 ilmeğimi sağa doğru düz ilmek olarak kesiyorum. İlmek atıyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. İlmeğimi sağa doğru kesiyorum. İlmek atıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. İlmeğimi sağa doğru düz ilmek olarak kesiyorum. İlmek atıyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. 2 ilmeğimi sağa doğru düz ilmek olarak kesiyorum. İlmek atıyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. 2 tane de ters kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlıyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Arka sıramızda yine ters haraşo örgü olarak örmeye devam ediyorum. Evet, tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters ilmek yapıyorum. Bunlar benim kenar ilmeklerim. Burada en son kestiğimiz yere kadar şu şekilde yanındaki ilmeğe kadar düz örüyorum. 1 2 3. 2 ilmeğimi düz ilmek şeklinde sağa doğru kesiyorum. İlmek atıyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. 2 ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. İlmek atıyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. 2 ilmeğimi sağa doğru düz ilmek olarak kesiyorum. İlmek atıyorum. 1 2 3. 3 tane düz ilmek yapıyorum. 2 tane ters kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlıyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Hemen haroşa örgü yaparak geliyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters ilmek yapıyorum. 1 2 tane düz ilmek yapıyorum. Kesme yerine geldim. 2 ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum.
2 tane düz ilmek yapıyorum. 2 ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. 2 ilmek düz ilmek olarak örüyorum. 2 ilmeğimi sağa doğru düz ilmek olarak kesiyorum. İlmek atıyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. Burada 4 tane ilmeğim kalmıştı. Hemen onu göstereyim. 4 tane düz ilmeğim oldu. Şimdi yine buradan kesme ve artma işlemi yapacağız. İlmeğimi attım. 2 tane düz ilmek ördüm. 2 ilmeğimi sağa doğru düz ilmek olarak kesiyorum. İlmek atıyorum. 2 tane ters ilmek yaparak kenar ilmeğimi yapmış oluyorum. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. 4 sırada bir ilmeklerimizi 4 tane düz ilmeğimiz olduğunda kesip kaydırma işlemine başlıyoruz. Hemen şu şekilde göstermek istiyorum. Karşılıklı bu şekilde verevde yapabilirsiniz. Sağ ve sol parça olarak ya da bütün yönlerini bu şekilde de yapabilirsiniz yeleğin. Yapacakları şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek dileğiyle sağlıklı güzel günlerde kalınız.